Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batu. Bugün e, farklı bir oyun oynayacağız. E, gene Apple Store'da ya da Android Store'da olan e, World War Heroes oyununu oynayacağız. E, gene Apple Store'da dolaşıyordum ve bu karşıma çıktı. Bir bakayım, bir indireyim. Acaba nedir, ne değildir? E, hoşumuza gider mi? Siz izleyenlerin belki bir fikri olur diye kurdum oyunu arkadaşlar. E, aşağı yukarı oyun kontrolleri tabi P U B G ile aynı. Hatta Zula'yla e, kontrol paneli arasında hiçbir fark yok bile diyebilirim. Bunu da neden söylüyorum? Mesela P U B G Mobile oynadığımız zaman her tuşu istediğimiz alanda kullanıp ya ona göre bir şey belirleyebiliyoruz. Mesela P U B G bize şunu demiyor. Bu taraf e, oyunun hareket tuşları içindir, bu taraf ateş tuşları içindir vesaire gibi bir ayrım yapmamakla beraber hepsini değiştirme şansımız var. Fakat bu oyunlarda biraz o şansımız yok gibi. Arkadaşlar şöyle ana menüdeyiz zaten. E, ayarlarımıza bir girelim. E, bütün grafik ayarlarım yüksek ve ultra'da. Şu biraz hassasiyeti yükselttim. E, şu an seviyemiz dört olduğu için sadece e, ölüm müsabakasına girebiliyoruz. Evet. Bastık. Bakalım ölüm müsabakası nasılmış arkadaşlar. Grafikler nasılmış? Sağ tarafta şu an e, mevcut ekipmanlarımı görüyorsunuz. E, evet başladık. Zaten sanki çatışma... Aha bu ne lan? T N T var. Bakın aldık. Şu an oyun içindeyiz. Kontroller istediğim gibi fakat biraz... Şurada birisi var herhalde. Adam babam sıkıyorsun da hayırdır. Evet bir kilimiz var. Burada ateş etmeyi otomatik yapıyor. T N T'yi saldık aralarına. Hop adamı saldık. Patlattık adamı. Burada mermi sıkıntısını çok zor yaşıyoruz. Bakın ekrandaki şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani grafik olarak ne kadar güzel bir İkinci Dünya Savaşı olayı yaşıyoruz. beş bir takımımız önde. üç dakika kaldı. Burada aynı zamanda canınızı da kontrol etmeniz lazım. Bakın sol üst tepede haritanın bize sunduğu aynı zamanda canımızı da gösteren ibresi yer alıyor. on iki mermimiz kaldı. Bu son mermi. O yüzden şarjımızı değiştirip hemen şuradan bir cam basalım. Şarjörü de değiştik. Vurduk aldık adamı. Şuradaki mühimmat deposuna doğru gidiyoruz. Zırh puanı aldık diyor. Yerden silah alamadık. Çünkü adam geldi. Silahımızı değiştirip adama sıkıyor. Adam bot mu lan? Bu ne lan böyle?
Otomatik silahını aldık adamın. Bakın silahımızın gene mermisi bitti. Yani şu an iki silahımın da mermisi yok. Kürek alacağım artık, başka çare de kalmadı elimde. Koşuyorum. Şu canımızı bir yenileyelim. Az siktir, arkadan gelmiş adam. Koş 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 koş. E artık ölmemiz hiç de içten değildi. Öldük arkadaşlar. Evet, tekrar doğuyoruz. Takımımız epey bir puan farkıyla önde. Oyunun ya bir sıkıntısı, benim açımdan sıkıntısı şu e, hareket ettirdiğimiz bölge. Hop, el bombasıyla üç kişi oturttuk arkadaşlar. Şuradan bir zırh puanı alalım. Acayip temizledik ortalığı. Az siktir, üç oldular, artık öldük arkadaşlar. Yalnız şeyi öğrenemiyoruz. Yani karşıdaki adam acaba bot mu yoksa değil mi? Onu tabii çok kestirmek mümkün olmuyor arkadaşlar. Kardeşim bir ayak altından çekilin da. Bir boka yaradığınız yok zaten. Şu an takımımızın on altı kili var. Aldık mı? Asist dedi. Neyse şu onu aldık. Şöyle bir kim sıkıyor bize ona bakalım. Ya nasıl ölmezsiniz siz kardeşim ya? Amerikan askeri mi lan bunlar? Hayırdır? Şu an canımız... Evet, oyun bitti arkadaşlar. Bitti mi bakayım? Bir şey ben nasıl ölmüşüm ya? Bittiğini zannediyoruz ama bitmemiş tabii her zamanki gibi. Şurada bir kutu var. Hemen kutuya bakalım. Bazı kutularda mühimmat çıkıyor fakat şu an mühimmatların hepsine eriştiğimiz için şunu bir salalım. Ya bu oyunun biraz şey olmasını beklerdim ben. Battlefield tarzın bu kadar yani çok ee, ne diyeyim, sığ kalmış biraz oyun yani. Evet çatışıyoruz ama Evet, oyun bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz kazandık. M V P oldum. Ya bizim gibi mesela şöyle P U B G vesaire gibi oyunlar oynayanlar için bu oyunlarda M V P olmak kolay. Ya da karşımıza gelen adamlar seviyem şu anda düşük diye aşırı kolay yani, e, geliyorlar. Tabii daha zorlu mücadelelerin daha zevkli olacağını düşünüyorum. Onun haricinde grafik yani bakımından oyun evet tatmin edici arkadaşlar. Diğer modlar da açıldığı zaman o modlarla ilgili de oyunları sizlerle elbette paylaşacağım. World War Heroes'tan şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, gameplay'ini görün, nasıl oynanıyor, ne var ne yok tarzında bir video olsun istemiştim. Bu tarz videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonunu tuşlamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu, bu tarz videoların, e, gelmesi için aşağıya lütfen yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aboneyim abone.